Merhaba sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Kanalıma hoş geldiniz. yirmi beş otuz bir Ocak haftasında bakalım enerjileriniz nasıl olacak? Size gelmesi gereken mesaj ne? Neler olabilir? Nasıl enerjilere geçebilirsiniz? Bunların mesajını vermek için karşınızdayım. Evrenden en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum ve bütünün en yüce hayrına ve iyiliğine olsun inşallah diyerek başlayalım bakalım sevgili boğalar ve yükselen boğaları yirmi beş otuz bir Ocak haftasında bekleyen enerjiler neler? Ops. Bakalım. Uzaklaşmak, düşünen adam ve hilekarlık. Hmm. Şimdi burada geçmişten, geçmişte bıraktığınız bir kişi, bir olay, bir durum, üzüldüğünüz ya da gitmek zorunda kaldığınız, uzaklaşmak istediğiniz durum her neyse bu duruma karşı bir geçmişe dönüp geçmişe bakmak, geçmişte neler olduğunu ya da geçmişe karşı doğru bir harekette bulundu, bulunup bulunmadığınızı, e, sorgulayabileceğiniz bir hafta öncelikle boğalar ve yükselen boğalar. Ve burada bıraktığınız kişi, durum, olay her neyse bunu bir gözden geçireceksiniz. Yani bu durum sanki birden cereyan, cereyan edecek hayatınızda diyebilirim. Ve, e, aslında bıraktığınızı sandığınız ama asla kopamadığınız bir enerjidesiniz. Belki de bu durumdan kopmanız gerekiyor. Çünkü burada bir hilekarlık enerjisi var. Ee, yani bu olayla da alakalı olabilir. Bundan da bağımsız olabilir. Kolektife bakıyorum. Ve, e, belki de burada da bıraktığınız bir kişi ise bu kişinin sizi çok düşündüğü ya da sizi düşünen bir insanın ve bu, bu enerji çok yoğun olarak kolektif için bir eril enerji. Yani çok fazla eril enerjilerin sizi düşündüğü bir hafta olacak olabilir. Sizinle iletişim kurma, kurmak için, size karşı bir adımda bulunabilmek için ya da size karşı iyi gelebilmek için sizinle alakalı düşüncelere daldığı bir hafta olacak olabilir. E, olabilirsiniz ya da bu kişi sizi arayacak olabilir. Bu, bu enerjiler mümkün ama burada dikkat etmeniz gerekiyor. Bu kişinin asıl amacı ne? Bir de çevrenizdeki insanlara bu hafta çok dikkat etmeniz gereken enerjiler var burada. Bunları söyleyebilirim. Ve bu insanlar sizi gizliden gizliye kıskanan, gizliden gizliye kötülüğünüzü isteyen insanlar. Bu hafta dolandırılmaya, paranıza dikkat etmeniz gerekiyor. Dolandırılmalara dikkat edin lütfen. Çünkü burada da birazcık hani hırsızlık durumu söz konusu açıkçası. Bu belki emek hırsızlığı bile olabilir. Yani her türlü, e, nasıl diyelim, e, dolandırılmaya, aldanmaya dikkat etmeniz gereken bir hafta diyebilirim.
Yalanlara, dolanlara, yani dostlarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bu insanlar gizliden gizliye, yani sinsi sinsi size yaklaşıyor olabilir. Eğer birileri sizden borç para isterse ya da, e, ya da nasıl diyelim, yani bir yardımda bulunmanızı isterse bunu bir düşünmeniz gerekiyor. Çünkü bu kişinin art niyetli bir insan olabileceğinin enerjisini çok yoğun alıyorum. Bunu kendi içinize sorun ama burada sanki çevrenizde e, dolandırmaya, sizi e, böyle hayatınızda size yara vermek isteyen bir insan ya da insanlar olabilir. Lütfen bu mesajımı da dikkate alın e, sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Evet, bakalım. yirmi beş otuz bir Ocak haftasında sevgili boğalar ve yükselen boğalara gelebilecek mesaj ne? Enerjiler neler, neler olabilir? Bu hafta nasıl enerjilerde olabilirsiniz? Ya da size gelebilecek mesaj, uyarı varsa bunları söylemek istiyorum. Ops. Kule ve denge. Hmm. Bir tane daha istiyorum. Evet ve ermiş. Şimdi öncelikle aniden bitirebileceğiniz bir ilişkiniz var. Belki de hiç ummadığınız bir anda bitirebileceğiniz bir ilişkiniz var burada. Ama bu kişiyle devam etseymişsiniz sanki bu kişi size e, zarar verecekmiş. Hayatınızda size yaralar verebilecek enerjilere sahipmiş ve bu yüzden bitmiş. Belki e, ilişkiniz yok. Hayatınızda bitebilecek bir işiniz olabilir. Aniden bir işin bitmesi olabilir. Yani burada bir şey, bir aksilik yaşayacak olabilirsiniz ama bu aksilik sizin hayrınıza. Yani hayatınız alt üst olabilecek enerjiler var ama yani bu tamamen nasıl diyelim böyle felaketler olacak, işte çok kötü zamanlar geçirecek gibi bir durum söz konusu değil. Sakın böyle anlaşılmasın. Ya burada bitmesi gereken bir şey artık evren tarafından son bulacak. Yani sizi huzursuz eden, sizin konforunuzu rahatsız eden ya da içinizi rahat etmeyen durum her neyse. Belki ilişkinizde tartışmalar var. Bunların bitmesi gerekiyordu. Bunlardan uzaklaşmanız gerekiyordu. Bunu bitireceksiniz ya da bitecek. Yani burada bir bitiş söz konusu. Hayatınızda bir şeyi bitirebileceğiniz ya da bir şeyden tamamen kopabileceğiniz enerjiler var diyebilirim. Ve bu durumdan sonra hayatınız bu durumla, yani sizi huzursuz eden bir kişi, bir olay ya da bir durum alakalı e, düzensizlik ya da sizin hayatınızda dengesizliği, yani sizin hayat sizi dengesizliğe itebilecek enerjileri artık tamamen geride bırakarak, artık bu, bu enerjilerden uzaklaşarak tamamen bir dengeye gelebileceğiniz enerjiler var burada. Belki burada bir e, nasıl diyelim, bir borcunuz varsa bunu da bitirecek olabilirsiniz. Yani tamamen bu belki sizin hayatınızı, canınızı yakıyordu. Belki bundan arınacaksınız. Belki de e, hilekarlık enerjisi vardı. E, size yalan söyleyen, size iftiralar atan, arkanızdan iş çeviren insanların gerçek yüzünü görecek olabilir. Bu insanları tamamen dostluğunuzu bitirecek olabilirsiniz. Yani Bu böyle durumlar mevcut olabilir hayatınızda. Bu enerjiler var ama tamamen bir denge, dengeye gelebilme. Yani artık e, her şeyin yoluna koyulabileceği, düzenin hayatınızda düzenin sağlanabileceği enerjileriniz var. E, birazcık da kendinizi e, aray- arayabileceğiniz, yani ben ne istiyorum, bu hayatta nasıl yap, nasıl davranmalıyım ya da ım, hayatımda çözümleyemediğim durumları nasıl çözümleyebilirim diyebileceğiniz, bunu sorgulayacağınız bir hafta olabilir sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Ve e, çözümlemek istediğiniz durum her neyse eş, eşinizde, dostunuzda değil. Yani yaranız varsa bu yaranın merhemi tamamen sizsiniz. Siz kendi hayatınızı onarabilirsiniz. Çünkü biz bu hayata e, kendi tek başımıza geliyoruz ve tek başımıza gideceğiz. Ve başımıza gelen her durum, olay neyse ya da kişi neyse bu olayı sadece biz yaşıyoruz. Biz, biz bunu, e, bu duyguları, bu hissi biz tat, tattığımız için e, asıl e, yaramıza merhem olabilecek, asıl e, sorunlarımıza çözüm olabilecek kişi sadece biziz. Kendi içimize dönüp birazcık yalnızlaşmayı seçebileceğiniz bir hafta olabileceğinin mesajlarını alıyorum burada. Evet, aşk mesajı alalım. Bakalım aşk mesajı ne gelecek sizlere? Buna bir bakalım. yirmi beş otuz bir Ocak haftasında sevgili boğalara ve yükselen boğalara gelebilecek aşk mesajı nedir? Bunlara bakalım. Evet. Yeniden aşık olacaksın. Ruhsal anlamda sizi tamamlayacak eşi bulmanız çok kolay olmasa da karmanızda varsa yolunuza çıkar. Evren bir şeyleri vesile eder. Bir travma, tesadüf, beklenmedik gelişme, dönüm noktasının içinde de onu tanıyabilirsiniz diyor. Yani burada bir kule vardı, bir bitiş vardı. Evet, belki bir travma, belki bir travma yaratacak ama bu travma sizin için e, yani nasıl diyeyim, bir son dönüm noktası, yani son durak değil. Yani bu beklenmedik gelişmeler içerisinde sizin için sürprizler, fırsatlar var ve yeniden aşık olacaksınız. Yani aşk hayatınızda bir bitiş sağlayacaksanız lütfen üzülmeyin. Çünkü bu sizin için, e, evren sizin için daha iyisini size yollamak için e, böyle bir bitişi aslında size sunuyor. Bitmesi gerekiyormuş çünkü. Bunun mesajını veriyor sizlere. Evet, meleklerden de tavsiye alalım. yirmi beş otuz bir Ocak haftasında sevgili boğalara ve yükselen boğalara bakalım meleklerden tavsiye ne gelecek? Hava ikilisi. Bir karar verememe ya da vermeye isteksiz olma, çıkmaz, problem yokmuş gibi davranma. Bu durumlar son bulacak. Yani siz aslında belki ayrılık kararı almaktan korkuyorsunuz. Belki bu kişiye bağımlısınız ya da belki iş, işten ayrılmanız gerekiyor ama siz yine de e, bir karar veremiyorsunuz ya da bir yol almak istiyorsunuz. Tamamen hayatınızı değiştirebilecek E, yepyeni bir karar almak istiyorsunuz ama, e, bu, bu durumdan korktuğunuz enerjiler de var ve bir çıkmaza sokuyorsunuz kendinizi. Aslında evren bu yüzden, yani sen bunu kendine yapamazsın. Bu problemler yokmuş gibi davranamazsın. Ben öyle bir şeyler yaratırım ki, öyle bir durum yaratırım ki diyor. İlahi güç tarafından tabii ki de bu. E, bu da, e, tamamen bu durumlara, bu ikiliklere, yani sizin artık zamanınızı harcayabilecek vaktiniz yok. Zamanınız değerli diyor aslında. İkilemliklerde kalma zamanı değil, harekete geçme zamanı dediği bir mesaj geliyor sizlere sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Evet, bakalım otuz, yirmi beş otuz bir Ocak haftasında sizlere tavsiye ne gelecek? Bakalım bu hafta için size tavsiyemiz ne olacak? Buna bakalım. Düşmanlıklar. Bakın burada da çıktı. Hilekarlık var. Burada da düşmanlıklar var. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat. Lütfen bu hafta dedikodulara, iftiralara, ağzınızdan çıkacak sözlere ya da bir bilgi paylaşacaksınız. Bunları kimlerle paylaşacağınıza çok dikkat etmeniz gereken enerjiler var. Ve dediğim gibi dolandırılmalara, aldanmalara lütfen çok dikkat edin. Umarım keyifli bir hafta olur sizin için. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.